Prada markası Mario Prada tarafından bin dokuz yüz on üç yılında modaya adım attığında kimsenin bilmediği bir markaydı. Hedefinde halk değil elitler vardı. Yıllar sonra ülkemizde mağaza açan Prada ülkelerinin hakikisi az, çakması pek çoktu. Kızlar Soma'nın, Amasra'nın maden protestolarına Prada çantayla gelmiş diye birbirlerini eleştirmezlerdi. Henüz muhafazakar kesim tarafından düğünlerin başlıca aksesuarı, sınıf atlama simgesi veya polemik konusu haline de gelmemişti. Ve Prada mağazasında ırkçı figürler kullanılıyor diye suçlanmamıştı da. Ne Oscar ödüllü Eddie Redmayne ne de Hollywood yıldızı Emma Watson marka yüzü olmamışlardı. Böyle şeyler aklının ucundan bile geçmeyen küçük bir çanta, deri aksesuar dükkanından ibaretti. Ta ki yıllar sonra bir röportajında altmışlar modasına uyduğu için Komünist Partisi'ne üye olduğunu söyleyen, kendini feminist, asi ve isyankar olarak tanımlayan Miuccia Prada markasının yönetimini alıncaya kadar. Aslında hiç kimse ondan böyle bir işe girişmesini beklemiyordu. Çünkü o, modayı değil kıyafet giymeyi seviyordu. Aile mirasında gözü yoktu. Siyaset bilimi okumuş bir pandomim sanatçısıydı. Parti üyesiyken kadın hakları için bir derneğe de üye olmuştu. O zamanlar etek giymenin erkeklere rest çekmek olduğunu düşünüyordu. Her zaman moda olan kıyafetleri ilk o giymek isterdi. Şimdilerde kadınları özgürleştirdiğini, onların toplumun güzellik ve şıklık anlayışından kopardığını söylese de, küçükken annesi onu sıradan kahverengi ayakkabılar giymeye zorladığında küçük Maria hep pembe, kırmızı ayakkabılar giymeyi düşlerdi. Gittikçe feminizme yaklaşan, sol görüşü benimseyen, ailesine isyan eden, sokaklarda mim gösterileri yapıp para kazanan Miuccia, markanın başına sen geçeceksin diyen annesine karşı koymak yerine savunduğu tüm ilkeleri elinin tersiyle itti. İki arada bir derede kalan düşünceleriyle markanın başına geçti. Fark yaratmak, markanın adını dünyaya duyurmak istiyordu. Feminizmin de verdiği görüşlere dayanarak kadınlara özgürlük dedi. Farklı tasarımlar, daha soluk renkler, naylon çantalar, asker üniformaları ve paraşütlerde kullanılan kumaşlardan yaptığı tasarımlarla çirkin ama iddialı tasarımlar yaptı. Artık herkes Prada'yı konuşuyordu. Her ne kadar sol görüşlü olsa da, kadınlara eşitlik dese de öyle bir marka yarattı ki sıradan bir insanın kıyafetlerini almasına imkan yoktu. Bir başkaldırıyla başladığı moda tutkusu halka değil, burjuvaya yönelikti ne yazık ki. Bu uğurda kendi soyadından bile vazgeçti. Markanın başına geçer geçmez teyzesini kendisini evlat edinmesi için ikna etti. Eğer Prada'yı Prada yapacaksa babasının sıradan soyadını değil, kraliyet tarafından bile tanınan dedesinin soyadını almalıydı. Peki Miuccia Prada'nın herkese ilham verecek en takdire şayan yönü neydi? Hiçbir zaman kimseyi memnun etmek gibi bir düşüncesi olmadı. Kadınları bir kalıba sokan seksi ve şık tanımlara her zaman karşı çıktı. Hiçbir zaman klişelerden yola çıkmadı. Güzel olmak için kadınların bebek gibi olması gerekir düşüncesinden hoşlanmıyordu. Miuccia moda dünyasına atıldığında asi ruhunu kumaşlarla, özgürlüğü renklerle, cesareti tasarımlarıyla buluşturdu. Peki ya acı tarafları?
Miuccia Prada lüks modanın arkasındaki komünist gibi görünse de ve bu düşüncelerini tasarımlarıyla dünyaya duyursa da hiçbir zaman ucuz markalarla işbirliği yapmadı mesela. Beni satın alabilenler alır diye düşündüğünü saklamadı. Tabi desteklediği özgür ruhlu kadınların kendi markasından herhangi bir şey satın alamaması durup bir düşündürmüyor değil. Peki Maria Bianchi nasıl Miuccia Prada oldu? Sokaklarda komünist bildiriler dağıtırken, tiyatrodan kazandığı az buçuk parayla yetinirken nasıl kapitalizm çarkına takıldı? The Devil Wears Prada kitabından uyarlanan Şeytan Marka Giyer ismiyle Türkçeleştirilen filmle doğumundan yaklaşık yetmiş yıl sonra parlayan bir marka Prada. Çünkü bu film ve kitapla beraber popüler kültürün içinde kendine iyice yer bulur. Tabi bunun nedeni sadece bu film ya da kitap değil elbette. Prada, Mario Martino Prada kardeşler tarafından bin dokuz yüz on üç yılında Milano'da kurulan küçük bir deri çanta mağazasıydı. Mottosu sadelik, lüks ve kaliteydi ve hitap etmek istediği kişiler elitlerdi. Milano'da iki tane butik açan Mario Prada aynı zamanda Avrupa'dan ve Amerika'dan siparişler alıyordu. Kraliyet ailesine bile ürünlerini satan Prada hiçbir zaman istediği başarıya tam anlamıyla ulaşamadı. Çünkü yenilik ve bir devrim gerekiyordu. İtalya'da bunun olmayacağını anlayan Mario Amerika'ya yerleşti. Hazır giyim ürünler, deri aksesuarlar, valizler, ayakkabılar ve su geçirmez çantalarla koleksiyonunu geliştirdi. Mario Prada'nın ölümünden sonra markanın başına Miuccia'nın annesi Luisa Bianchi geçti. Aslında babası Mario kadınların iş dünyasında yer almaması gerektiğini düşünüyordu. Ancak oğlunun bir işte çalışmak gibi bir düşüncesi olmadığı için mecbur kaldı. Luisa Bianchi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında markayı Miuccia'ya bıraktı. Asıl adı Maria Bianchi'ydi. yetmişlerde yirmi üç yaşındayken Miuccia takma adıyla marka için aksesuar tasarımları yapıyordu. Ama şirketin başına geçeyim, modacı olayım diye düşünmüyordu. Ancak en popüler şeye ilk önce sahip olma isteğiyle dönemin gençlerine ayak uydururken kazandığı sol ve feminist görüşleri Prada markasıyla birleştirmeye karar verdi. Kimseyi memnun etmeyecekti. Sadece kendi dünyasını moda aracılığıyla insanlara aktaracaktı. Kadınları tek bir kalıba sokanlara, bir sezon göğüs dekoltesi, diğer sezon bacak dekoltesiyle hep aynı tasarımları yapanlara meydan okuyacaktı. Ancak bunu yaparken dedesini eleştirdiği konuda kendisi de yanlış yapacak ve burjuvalara hizmet edecekti. Fakat yine de yaptığı en iyi şey moda dünyasındaki alışılagelmiş kadın imgesini değiştirmek olacaktı. Kadınları bir kalıba sokan, onlardan süs bebekleri yaratan moda dünyasına uyumsuz, asi, çirkin ve özgürlükçü tasarımlarıyla darbe indirmedi Miuccia. Bu devrimin nedeni de geçmişinde saklıydı biraz. on Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İtalya'da dünyaya gelen Miuccia, Milano Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesinden mezun oldu. Feministti, asiydi, sanatçı ruhluydu. altmışlı yıllarda hippi akımını destekledi. Doktora yaptığı sırada Teatro Piccola'da pandomim eğitimi aldı.
beş yıl mim sanatıyla uğraştı. Aynı zamanda İtalyan İşçi Partisi'nin en keskin üyesiydi. Sokakta bildiriler dağıtır, kadın ve işçi hakları için var gücüyle savaşırdı. Modayla aslında çok da ilgisi yoktu. Ama sonra fikrini değiştirdi. Önce mim sanatını bıraktı, sonra partiden ayrıldı. Tasarım için yaratıcılığın zekayla harmanlanması gerektiğine inanıyordu. Bu nedenle kıyafetlerini her zaman bir kavramdan yola çıkarak tasarladı. Kendini geliştirerek ve yaratıcılığını ortaya koyarak başka kadınlara da ilham olmak istedi. En tepeye ulaşmanın ve adından söz ettirmenin yolu da kuralları bozmaktı. Yaratımları aracılığıyla kadının özgürlüğünü ve toplumdaki rolünü değiştirmek istiyordu. Kadınlar erkeğin yanına yakışan şık giyimli süs bebekler olmamalıydı. Kendileri gibi olmalıydı. Neyin lüks olduğunu artık rakipleri değil, kendisi belirleyecekti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında mütevazı bir marka logosuyla süslediği naylondan el çantaları üretti. bin dokuz yüz seksen iki yılında ilk kadın ayakkabı koleksiyonunu çıkardı. Daha sonra askeri çadırların ve paraşütlerin yapım ve üretiminde kullanılan Pocono kumaşından ikonik siyah sırt çantaları üretti. Yeni dünya düzeninde modaya nasıl hakim olabileceği üzerinde çok kafa yordu. Şimdiki eşi, o zamanki rakibi Patrizio Bertelli ile tanıştıktan sonra Prada artık bambaşka bir marka haline geldi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında haklarından mahrum kalanlar için üniforma adını verdiği kadınlar için giyim koleksiyonunu tanıttı. Bu koleksiyonda podyuma çıkan mankenlerin hepsi iyi eğitim almış kişilerdi. Özellikle bu kişileri seçmişti. Mankenler eğitimsizdir algısını yıkmaktı planı. Bu tasarım bohem, klişeleri yıkan ve şıklık kaygısı olmayan kıyafetlerdi. Çıplak bacak üniformalı ya da vintage tarzı kahverengi paltolar giyen kadın modeller alışıldık moda anlayışının çok uzağındaydı. Miuccia'nın hedefi zarafeti unutmadan eğlenmenin de mümkün olduğunu ve içinden geldiği gibi giymek isteyen özgür kadınlardı. Kadınlar hiçbir etiketin altına saklanmasını istiyordu. Ancak tasarımları oldukça pahalıydı. Modaya meydan okumak istese de tasarımların modaya uymalı ve ticari olmalı. Tasarımlarımı yaparken önce kıyafetlerim satacak mı sorusunu cevaplamalıyım demişti zaten bir röportajında. Bir yerde para kazanma kaygısı olan Miuccia, bugün dünyanın en zengin kadınlarından biri olmasını, komünist kimliğinden sıyrılıp kapitalizmin çarklarına hizmet etmesine borçlu. Aynı zamanda kapitalizmin esir aldığı ışıltılı moda dünyasında eleştirilerin hedefi olmaktan da kaçamıyordu bir yerde. Moda eleştirmenleri onu çirkin ama şık olmakla ve hiç seksi olmamakla yaftalıyordu. Miuccia bu eleştiriler karşısında asi ruhuna yenik düşüyor ve Hollywood yıldızlarının bile giydikleri kıyafetin farkında olmadığını, seksi olmaları söylendiği için seksi olduklarını ve kim olduklarını asla keşfedemediklerini söylüyordu. E haksız da değil hani. Onun amacı farklı şekilde seksi olmaktı. Zihni açarak, özgür olarak ve kalıpları yıkarak. Bu duruş bayağı da iş yaptı ve hala yapmaya da devam ediyor. Ama Miuccia için bunlar yeterli değildi. Güzel ve seksi olmanın yolunu kadınların kendisinin yaratmasını istiyordu.
Hani şu bir türlü anlaşamadığımız konu var ya, özgürce ne giyinmek istediğimize karar vermek. Heh, Miuccia kadınların kendi fikirlerine göre ister mini etek ister pantolon giymesinden yanaydı. Ve bin dokuz yüz doksan iki yılında Miuccia'nın kısaltması olan Miu Miu markasını yarattı. Giydiğiniz şey kendinizi dünyaya nasıl sunduğunuz diyordu. Kadınlar etiketlerin arkasına saklanmadan özgürce giyinsin istediği için Prada'nın alt markası olarak piyasaya sürüldü Miu Miu. Miu Miu renkli, oldukça neşeli, biraz çocuksu ama buna rağmen içinde dişil çizgiler taşıyan koleksiyonlardan oluşan bir markaydı. Ancak Miu Miu'dan giyinmeye de bazı kadınların gücü yetmiyordu. Eşitliği savunan kadın, özgür ruhlu kadın, asi kadın olmanın bedeli paraya bakıyordu yani. Bugün yetmiş üç yaşında olan Miuccia Prada hala Prada markasının tasarımcısı ve eş C E O'su. Tüm tasarımlarını üretirken hala çocuklarından, eşinden, siyasetten, özgürlükten, cesaretten ve felsefeden ilham almaya devam ediyor. Ve tabii ki en trend, ona para getirecek en pahalı kıyafetlere odaklanmaya da.